Okullar tatile girdi, yurt genelindeki camiler miniklerle şenlendi. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Türkiye genelinde başlattığı yaz Kur'an kursları ilk haftayı geride bıraktı.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yurt genelinde başlattığı yaz Kur'an kurslarında ikinci haftaya girildi. Antalya'da da farklı mescit ve camilerde yaz Kur'an kursları devam ediyor. Minikler iki ay süresince İslam dininin güzelliklerini öğrenecekler.
E, İmanın şartları, İslam'ın şartları ve namazımı kılıyorum şeklinde bu şekilde içerikle öğretebiliyoruz çocuklara.
on iki Haziran Pazartesi günü başlayan kurslar kapsamında Antalya'da iki bin iki yüz cami ve yedi yüz Kur'an kursunda eğitimler verilecek.
Antalya'mızda yaklaşık olarak e, iki bin iki yüz camimiz var, yedi yüz tane de Kur'an kursumuz var. iki bin dokuz yüz mekanda Kur'an-ı Kerim kursu yaz dönemiyle başlatmış oluyoruz.
Hocamız bize öğretiyor her gün. Kur'an-ı Kerim'de bize ayetler, dersler veriyor. Biz de çalışıyoruz.
Elif Ba okuyoruz, Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Derslerimize çalışıyoruz.
Yaz Kur'an kurslarında Kur'an-ı Kerim, siyer, inanç, ibadet ve ahlak derslerinin yanı sıra bu yıl vatan sevgisi, birlik ve beraberlik konuları da işlenecek.
Elif, B, T, S.
Burada biz hem eğleniyoruz, namaz kılıyoruz, duaları öğreniyoruz. Burası bizim ikinci evimiz.
Kurslarda Kur'an-ı Kerim'e geçen öğrencilere Kur'an-ı Kerim hediye edilecek. Çocukları teşvik etmek amacıyla Kur'an kursuna hiç aksatmadan devam eden bir kız ve bir erkek öğrenciye Kepez İlçe Müftülüğü kanalıyla birer tablet hediye edilecek. Yaz kursları üç dönemlik eğitimin ardından on sekiz Ağustos Cuma günü sona erecek.
Sabah saat onda başlıyoruz. Öğle namazını birlikte kılıyoruz ve sonra çocuklarımız evlerine dağılıyorlar. on iki Haziran'da başladık. on sekiz Ağustos'ta bitiyor. Toplamda iki ay.